Teolojik Eksen kanalından herkese merhabalar. Yeni bir kitap tanıtım ve tavsiye programıyla karşınızdayım. Bugün sizlere tanıtacağım kitap Mehmet Emin Özavşar Hoca'nın Hadisi Yeniden Düşünmek adlı eseri. Kitabı tanıtmadan önce kısaca hocamızın özgeçmişinden bahsetmek istiyorum. 25 Şubat 1963 yılında Bolu'da doğmuştur. İlkokul ve lise öğrenimini Ankara'da tamamlayan Özavşar Hoca, 1987 yılında Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesini bitirmiştir. Aynı yıl Hadis Ana Bilim Dalı'nda yüksek lisansa başlayan hocamız Zahid el-Kevseri Fikirleri ve Hadisçiliği adlı teziyle yüksek lisansını tamamlamıştır. Fıkhi Hadisler ve Değerlendirmesindeki Esaslar adlı teziyle doktor olan hocamız 2006 yılında profesörlük kadrosuna atanmıştır. 2007-2017 yılları arasında Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı olarak görev yapan hocamız hala Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde çalışmalarını sürdürmektedir. Hadisi Yeniden Düşünmek adlı eser 4 bölümden oluşuyor ve 372 sayfadır. Kitabın ilk bölümünde daha çok kavram ve kavramsal ilişkiler üzerinde duran Emin Hoca, fıkıh, hadis ve fıkıh hadis ilişkilerini bizlere aktarıyor. Öncelikle alimlerin fıkıh tanımlarını yazan hocamız daha sonra hadis kelimesini de aynı şekilde farklı alimlerin tanımıyla anlatıyor. Şimdi burada fıkhın birkaç tanımını aktarmak istiyorum. Ragıp el-İsfahani'ye göre fıkıh, görünenden hareketle görünmeyenin bilgisine ulaşmaktır. Ebu Hüseyin el-Basri'ye göre ise fıkıh, mütekellimin kastını anlamaktır. Birkaç daha tanım aktardıktan sonra hocamız fıkhı şöyle tanımlar. Fıkıh, fert, toplum, Allah, devlet ilişkilerini düzenleyen bir disiplindir. Fıkhın tanımından sonra hocamız hadis sözcüğüne geçiyor. Kelime manası olarak geni anlamına gelen hadis, peygamberin sözlerine has kılınmıştır. Daha sonra hadisleri merfu, mevkuf ve maktu olarak sınıflandıran Emin Özavşar Hoca fıkıh hadis ilişkisini anlatıyor. Ve öncelikle fıkıh hadislere ahkam hadisler de dendiğini bizlere aktaran hocamız burada daha çok hadis ve fıkıh kelimesinin aynı anda geçtiği rivayetleri aktarıyor. İkinci bölümde ise fıkhi hadisler bağlamında hadis sünnet ilişkisini bizlere anlatıyor. Şafi öncesi sünnet ve Şafi sonrası sünnet ayrımı yapan Özavşar Hoca, Şafi'den önce yaşamış alimlerin sünnet kavramını kullanma şekillerini bizlere aktarıyor.
Hadis ve sünnet terimleri üzerine yapılacak eleştirel bir inceleme ilk devirlerde bu iki kelimeye yüklenen anlamın, yani hadis ve sünnet kavramlarına yüklenen anlamın ilk devirlerde aynı olmadığı sonucunu bizlere verecektir. Hadis kelimesi Hz. Peygamber'in sözü veya onun herhangi bir davranışının sözlü nakli anlamında kullanılmıştır. İslam'ın ilk devirlerinde sünnet Hz. Peygamber'in ve sahabenin hukuk kaynağı oluşturacağı davranışlar olarak kullanılmıştır. Daha sonra Emin Hoca İmam Malik'in Muvattasında geçen bazı kullanımları bizlere aktarıyor. Birinci örnek olarak Cuma namazında İmam hutbede iken cemaatin nasıl davranacağı konusundaki hükmü Malik şöyle belirler. Bize göre sünnet Cuma günü kıbleye yönü dönük olsun veya olmasın, herkesin yönünü imama çevirmesidir. İmam Malik'in delili ise Ebu Hureyre'den gelen mevkuf rivayettir ve Malik sahabe kavlini burada sünnet olarak adlandırmıştır. İkinci örnek, İmam Malik şöyle diyor. Bize göre sünnet zekatlar konusunda Müslümanları zor durumda bırakmamaktır. Ne verirseler kabul etmektir. İmam Malik bunun delili olarak ise Hazreti Ömer'in sözünü, yani mevkuf hadis denilen bir delili kullanıyor ve yine sahabe kavlini sünnet olarak bizlere aktarmış bulunuyor. İmam Malik'ten sonra Ebu Yusuf'un sünnet anlayışına geçen yazarımız ilk olarak kitap ve sünnet kavramını ilk kullanan kişinin Ebu Yusuf olduğunu söyler. Ebu Yusuf'un da sünnet anlayışı Malik'in anlayışı gibidir. Sahabe kavline de sünnet demişlerdir. Ki zaten Hanefi mezhebine göre sahabe kavli de İslam hukukunda, fıkıhta delildir. Fıkıhta delil olarak kullandıkları için de sahabe kavline sünnet demişlerdir. Hem Malik hem Hanefi mezhebi. Bundan yola çıkarak kitapta şöyle bir sünnet tarifi yapar Emin Hoca. Fıkhi zeminde fakihin temel fıkıh ilkelerine göre Hz. Peygamber'in, sahabenin ilk neslin sözlerini, fiillerini içeren bir kavramdır. Daha sonra Şafii'nin sünnet anlayışına geçen hocamız Şafii'nin şu kriterini ilk olarak bizlere aktarır. Hadis sünnettir, sünnet hadistir. Şafii'den önce hadis ve sünnet kavramlarına farklı anlamlar yüklenmiş ve sünnet sadece peygambere has kılınmamış, aynı zamanda sahabenin ve ilk neslin de Yapmış oldukları davranışlar ve sözler sünnet olarak aktarılmıştır. Fakat Şafii ile birlikte sünnet sadece peygambere has kılınmış ve Şafii'den önce hadis sünnet ayrımına gidilmişken Şafii hadis ve sünnetin aynı manada olduğunu bizlere söylemiştir. Ve Şafii'den önce alimler metin tenkidi yaparken Şafii ise sadece ravi tenkidini yapmıştır. Üçüncü bölümde bazı rivayetler verip senet tahvili yapan Emin Hoca aynı zamanda metin tenkidi de yapıyor. Dördüncü bölümde ise sadece üçüncü bölümde her alanda hadislerin senet tahvilini yapıp metin tenkidine geçiyor. Dördüncü bölümde ise sadece fıkhi rivayetlerin metin tenkidini yapan yazar rivayetleri ehli rey ve ehli hadise göre değerlendiriyor. Yani metin kriterini, metin tenkidini önce ehli rey'e göre yapıyor ve sonra ehli hadise göre yapıyor. Kısaca tanıtmış olduğum Hadisi Yeniden Düşünmek adlı eseri bütün arkadaşlarıma okumalarını tavsiye ediyorum. Yeni bir kitap tanıtım programında görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.